Evet değerli konuklarımız ve sevgili katılımcılarımız, şimdi de Avrupa'da akreditasyonun geleceği ve EA'nın stratejik hedefleri İLAK İAF'taki gelişmeler ve olası bir birleşmenin sonuçları adlı sunumunu gerçekleştirmek üzere Kurumsal İletişim Müdürü Sayın Ömer Karavelioğlu'nu kürsüye davet ediyorum. Kendisi burada. Buyurunuz efendim.
Teşekkürler Tuğba Hanım. Sayın Genel Sekreterim, Uygunluk Değerlendirme Kuruluşları'nın saygıdeğer temsilcileri, Avrupa Birliği Türkiye Delegasyonu ve Merkezi Finans ve İhale Biriminin değerli temsilcileri, TÜRKAK'ın değerli yöneticileri ve çalışanları, kıymetli hanımefendiler ve beyefendiler, sizleri saygıyla selamlıyorum. Bana ayrılan bu sürede sizlere uluslararası birliklerden ve buralardaki güncel gelişmelerden bahsedeceğim. Sunum başlığı sizlere iletilen programda yazandan biraz farklı. Uluslararası birlikler olarak belirledim başlığı fakat içerik olarak aynı. Sunumum 3 ana başlıktan oluşuyor. Birinci başlık EA'nın 2025 stratejisi, diğerleri ise birlikler ve İLAK, İAF birleşmesi. EA'nın 2025 stratejisi İyiden mükemmele, From Good to Great sloganıyla 2015 ve 2016 yıllarındaki çalışma neticesinde 2017 yılında yayımlanmış bir projeksiyon. Bu stratejik planla amaçlanan ilgili tüm tarafların akreditasyona olan güvenini güçlendirerek Avrupa Akreditasyon Birliği EA'yı, EA üyeleri ve paydaşlarına hizmet veren profesyonel, verimli bir hizmet sağlayıcısına dönüştürmek. EA bu stratejiyle stratejik, operasyonel ve destekleyici nitelikte 3 temel rol üstleniyor. Bunlara bakacak olursak, stratejik olarak EA'nın düzenleyiciler ve tüm ilgili taraflarla yakın işbirliği içinde akreditasyonun geliştirilmesini sağlama ve sunulan uygunluk değerlendirme hizmetlerini iyileştirme vizyonu bulunuyor. İkincisi operasyonel nitelikte olan EA'yı akreditasyon ve piyasa ihtiyaçlarını karşılamaya dayalı planlar geliştirmek için teknik referans olarak konumlandırmak ve aynı zamanda tüm taraflar için uzmanlık alışverişi ve paylaşımı için ana bir platform olarak konumlandırma rolünü görüyoruz. EA'nın destekleyici nitelikteki rolü ise üyelere günlük akreditasyon işlerinde ve gelişimlerinde hizmet vermek suretiyle gerekli organizasyonu sağlama olarak tanımlanmış.
Tabii bu EA stratejisi dediğim gibi 2017 yılında yayımlandı. <clears throat> Fakat bu arada 2020 yılında malum pandemi ortaya çıktı. Doğal olarak stratejide böyle bir duruma yer verilmiyordu. Fakat bu konu bir anda odak noktası haline geldi. Uzaktan denetim, uzaktan tetkik, uzaktan muayene gibi konular yoğun olarak gündemimize girdi. TÜRKAK olarak da bu gelişmeleri pandeminin ülkemizde önemli bir hal aldığı 2020 yılının Mart ayından bu yana çok hızlı bir şekilde internet sitemiz, sosyal medya ve diğer iletişim kanallarımız vasıtasıyla sizlere aktardık. Bu konudaki politikalarımızı gerçekten çok hızlı bir biçimde belirledik ve sizlere seminerler ve kılavuz dokümanlarla bu bilgileri verdik. Hatta şunu söyleyebilirim ki EA'da nasıl bir yol izleneceği henüz belirlenememiş ve tartışılırken EA'nın ilk çevrim içi komite toplantısını, muayene komitesi toplantısını biz organize ettik. Nitekim böyle bir ortamda EA tarafından komitelerde yoğun bir biçimde bu konular tartışılıyor. TÜRKAK olarak bizler de bu gelişmeleri, bütün bu gelişmeleri yakından takip ederek bu çalışmalara katkı sağlıyor ve tüm gelişmeleri size aktarıyoruz. EA'nın ve Avrupa'da akreditasyonun geleceğini etkileyen bir konu da kuşkusuz mevzuat ve programlar. EA üyeleri AB mevzuatına tabi. Avrupa Birliği tarafında uygunluk değerlendirme hizmetlerine güvenin güçlendirilmesi maksadıyla AB mevzuatında akreditasyonu giderek daha fazla bir eğilim olduğunu gözlemliyoruz. Bununla ilgili EA'nın bir dokümanı da bulunuyor. Bu EA Informatif 05 akreditasyon ve uygunluk değerlendirmesine ilişkin hükümler içeren Avrupa Mevzuatları ve AB Programları Rehberi isimli bir doküman. Bu doküman sürekli güncelleniyor ve EA'nın internet sitesinde yayımlanıyor. Sizler de bunları buradan takip edebilirsiniz. Tabii mevzuat çıkarken bazen akreditasyon kurallarıyla çelişki oluşturabilecek konular da gündeme gelebiliyor. Bu anlamda da EA'nın Avrupa Komisyonu, ulusal otoriteler ve paydaşlarıyla düzenli ve aktif temasını sürdürmesi, mevzuat geliştirme konusunda proaktif davranarak bu çalışmalara katılması, ilgili AB düzenlemelerinin pratik ve akreditasyon kurallarına uyumlu EA ile koordineli bir şekilde uygulanmasını sağlamak maksadıyla ulusal akreditasyon kurumları ve çeşitli sektörlerle yakın temas halinde olması gerekliliği vurgulanıyor. Bu 2025 EA stratejik planında. Bir taraftan da akreditasyona atıf yapılan ulusal ve uluslararası programlar da hızla gelişiyor. Yine bu anlamda akreditasyon gerekliliklerine uygun programların ortaya çıkması için ulusal akreditasyon kurumları ve paydaşlar yakın şekilde birlikte çalışmaları gerekliliği ortaya çıkıyor. Uluslararası programların değerlendirilmesinde daha fazla etkiye sahip olmaları için EA üyelerinin güçlerini birleştirmeleri gerektiğinin altı çiziliyor.
Diğer bir konu da EA'nın organizasyon yapısı ile ilgili değişiklik. Sizlere bunu sosyal medya ve akreditasyon dergimiz aracılığıyla da paylaşmıştık. EA'nın yönetim kurulunda 2020 yılında bir değişiklik yapıldı. Yönetim kurulu idari ve teknik yönetim kurulu olarak ikiye ayrıldı. Bu yeni yapıda EA stratejisi ve politikaları ile ilgili konular, idari konularla ilgilenen yönetim kurulunda görüşülürken teknik konular teknik yönetim kurulunda görüşülüyor. Her iki kuruldaki üyeler yine EA üyeleri içinden seçimle göreve geliyorlar. EA Başkanı <laughs> Maureen Locke'un EA'nın internet sitesinde verdiği demeçte EA'yı önümüzdeki dönemde etkileyecek hususları belirtirken somut olarak Brexit ve İAF-İLAK birleşmesini gösteriyor. Bunlarla ilgili ilerleyen slaytlarda daha detaylı da bilgi vereceğim. Sizlere bu bölümde son olarak <clears throat> Avrupa Birliği Adalet Divanı'nın son dönemde aldığı karardan bahsetmek istiyorum. Bu karar oldukça önemli. 765-2008 sayılı Avrupa Birliği Tüzüğü'nün tüm üye devletlerde yorumlanması ve uygulanmasına ilişkin Avrupa'da akreditasyon hizmetleri yalnızca tek ulusal akreditasyon kurumu tarafından verilebilir şeklinde bir karar verildi. Ülkemizde zaten önceki sunumlarda da bahsedildi. Bu tüzüğe uygun şekilde mevzuatımız düzenlenmiş durumda. 17 Ocak 2019 tarihinde 7161 sayılı torba yasayla 4457 sayılı kanunumuz tadil edildi. Zaten var olan kural daha da netleştirilerek güçlendirilmiş oldu. Türkiye'de görev alanına giren test, muayene, belgelendirme gibi uygunluk değerlendirme konularında tek yetkili akreditasyon kurumunun TÜRKAK olduğu bir kez daha kanuni olarak da tekrar ortaya koyuldu. Yani Avrupa Adalet Divanı'nın bu kararı da bu mevzuatı destekler nitelikte aslında. Kısaca ben bu kararın çıkış noktasından ve gelişiminden de bahsetmek istiyorum. İtalyan Akreditasyon Kurumu Accredia'nın da dahil olduğu dava sonucunda böyle bir karar çıktı. İtalya'da Amerika Birleşik Devletleri merkezi bir akreditasyon kurumu tarafından verilen akreditasyon sertifikasına sahip bir laboratuvar, Accredia tarafından akredite olmak için gerekli ön koşula sahip olmadığı gerekçesiyle yetkili laboratuvarlar listesinden çıkarılıyor. Laboratuvar bu karara itiraz ederek bir dava açıyor ve bu kararın iptal edilmesini talep ediliyor. Davada 765-2008 sayılı Avrupa Tüzüğü'nün AB ülkesinde yerleşik olmayan ve Avrupa'daki akreditasyon kuruluşlarına benzer bir yeterliliğe sahip olduğunu karşılıklı tanıma anlaşmalarıyla, örneğin İLAC, MRA gibi imzalayarak kanıtlayabilen bir akreditasyon kurumu tarafından AB sınırı içinde akreditasyon faaliyetlerinin yürütülmesine izin verecek şekilde yorumlanıp yorumlanmayacağı soruluyor.
Avrupa Adalet Divanı da bu konuda Avrupa'da akreditasyon faaliyetlerinin 765-2008 sayılı AB tüzüğü uyarınca görevlendirilen tek ulusal akreditasyon kurumu dışındaki kurumlar tarafından yürütülemeyeceğini, üçüncü bir devlette yerleşik diğer akreditasyon kuruluşları uluslararası standartlara uygunluğu garanti etseler ve karşılıklı tanıma anlaşmaları imzalayarak ulusal akreditasyon kurumununkine eşdeğer niteliklere sahip olduklarını gösterseler bile Avrupa'da akreditasyon belgesi düzenleyemeyeceğini ve ulusal mevzuatın bu konuda farklı bir yorum sağlayamayacağına hükmediyor. Ve buna ek olarak Avrupa Birliği dışında İLAC MRA gibi uluslararası karşılıklı tanıma anlaşmalarına imza atmanın söz konusu Avrupa Akreditasyon Kurumu'nun 765-2008 sayılı AB tüzüğünde yer alan gereklilikleri yerine getirmediği, anlaşmaların tüzükte belirtilen şartlara karşılık gelmediğini belirtiyor. İkinci bir iddia ise <clears throat> Avrupa'daki rekabet ilkeleri, hizmet sunma özgürlüğü, ayrımcılık yapmama ve eşit olmayan muamelenin yasaklanmasının ihlal edilmesi. Bu bağlamda da tüzüğün meşruiyetinin incelenmesi konusu soruluyor. Bu konuda Avrupa Birliği Adalet Divanı 765-2008 sayılı AB tüzüğünün Ulusal Akreditasyon Kurumu'nun herhangi bir ticari kaygı olmadan bir kamu otoritesi faaliyeti gerçekleştirdiğini ve kar amacı gütmeyen bir temelde faaliyet gösterdiğini ve akreditasyon faaliyetlerinin rekabet etmeme ilkesine saygı göstermesi gerektiği, dolayısıyla Avrupa Birliği'nde Ulusal Akreditasyon Kurumu dışındaki bir akreditasyon kurumunun AB hukukuna göre işletme olarak kabul edilemeyeceğini ve hakim durumun kötüye kullanılması yasağına ilişkin hükümlerin uygulama kapsamına girmediğini belirtiyor. Sonuç olarak toparlayacak olursak Avrupa Birliği'nde her ülkede Avrupa Akreditasyon Birliği EA'nın bir üyesi ve sağlanan hizmetlerin denkliğini sağlamak için eşdeğerlendirmeleri başarıyla geçmiş, yalnızca bir akreditasyon kurumu olması gerektiği vurgulanarak uygunluk değerlendirme kuruluşlarının da üçüncü bir ülkedeki akreditasyon kurumuna değil, yerleşik oldukları ülkedeki ulusal akreditasyon kurumuna başvurmak zorunda olduğu kararına varılıyor. Bu gelişmeyi bu şekilde özetleyebiliriz. Sunumumun ikinci başlığına geçmek istiyorum. İkinci başlık birlikler. TÜRKAK malumlarınız üzere Türkiye'nin tek yetkili akreditasyon kurumu olarak bölgesel birlik EA ve çatı birlikler İLAK ve İAF'ın tüm kapsamlarda tam üyesi. Bu birliklere göz atacak olursak EA 36 tam üyesi ve 13 ortak üyesi olan Avrupa'daki bölgesel birlik. EA üyelerinin 34'ü çok taraflı anlaşma MLA'ya taraf ve EA'nın 9'da bilateral yani ikili anlaşması olan üyesi bulunuyor. Organizasyon şemasına baktığımızda ilk bölümde bahsettiğim idari ve teknik yönetim kurulu ayrımını görüyorsunuz. Tabi bu değişiklikten sonra 2020 yılında EA Genel Kurulu'nda yeniden bir seçim oldu. Seçim neticesinde TÜRKAK Teknik Yönetim Kurulu tarafında Yönetim Kurulu üyesi ve Muayene Komitesi Başkanı Orbay Evrensevdi Bey tarafından temsil edilmeye devam ediyor. Tabii TÜRKAK EA'da sadece burada değil, birçok task force group, yani görev gücü grubu, working group, çalışma grubu, komiteler ve eş değerlendirmelerde EA'ya çok büyük katkılar sağlayan EA'nın güçlü bir üyesi. Burada Brexit konusunu biraz açmak istiyorum. Malumunuz üzere Birleşik Krallığın Avrupa Birliği'nden çıkmasıyla birlikte Birleşik Krallık Akreditasyon Kurumu UKAS'ın da EA'daki statüsü gündeme geldi. Çünkü EA ana sözleşmesine göre UKAS artık bir full member tipi üyeliğin şartlarını karşılayamaz duruma geldi. Bu bağlamda da 14 Mayıs 2020'deki EA Genel Kurulu toplantısında üyelerin oylaması sonucu UKAS'ın tam üyelik statüsünün 31 Ocak 2022'ye kadar uzatılması kararı alındı. Bu süre zarfında da EA ana sözleşmesi ve buna dair uygulama prosedürünün revize edilmesine karar verildi. Bu çalışmalar henüz sonuçlanmış değil. Avrupa Birliği Komisyonu ile de yakın işbirliği içinde bu çalışmalar yürütülüyor. Olağanüstü genel kurul toplantıları yapılarak üyeler bu konuyu tartışıyor. TÜRKAK olarak bizler de bu çalışmalara katkı sağlıyoruz. Şunu söyleyebiliriz ki TÜRKAK'ın görüşülen tüm senaryolarda aslında en geniş hak ve yetkilerin olduğu kategoride yer alması öngörülüyor. Bizler de bunu zaten çok yakından takip ediyoruz. Önümüzdeki günlerde bu konu daha da netleşecek. Bizler de bunu akreditasyon dergimizde ve sosyal medya hesaplarımızla size aktarıyor oluruz. Ben TÜRKAK'ın EA MLA ile ilgili de geçmişimize bir bakmak istiyorum. 2002 yılında tam üye olduğumuzu görüyoruz. 2006 yılında kalibrasyon, deney, tıbbi değerlendirme ve muayene alanlarında, 2008 yılında ürün, personel ve yönetim sistemi belgelendirme alanlarında, 2017 yılında yeterlik testi sağlayıcıları alanında, 2019 yılında da doğrulayıcı kuruluşlar ve referans malzemeleri üreticileri alanlarında MLA kapsamının genişletilmiş olduğunu görüyoruz.
İLAK, diğer başlığımız İLAK. <clears throat> Affedersiniz. İLAK'ın yapısına baktığımızda ise İLAK'ın 104 tam üyesi, 14 ortak üyesi ve 6 bağlı üyesi olduğunu görüyoruz. 104 tam üyenin hepsi aslında İLAK MRA tarafı. Organizasyon şemasına baktığımızda İLAK İcra Komitesi'nde EA, Danimarka ve Birleşik Krallık Akreditasyon Kurumlarından iki üye ile temsil ediliyor ve akreditasyon ve muayene komitelerine başkanlık ediyorlar. Ayrıca bir de 2020 yılında olan gelişmeyi zaten Fatih Bey de bahsetmişti. TÜRKAK 2020 yılında gerçekleştirilen seçim sonucunda Gökhan Birbil Bey ile İLAK İtiraz Kurulu'nda temsil ediliyor. Bu da bizler için gurur verici bir gelişme. Tabii burada önemli olan bir konu da İLAK ve İAF birleşmesi. Bu konu hakkında 3. ana başlıkta size daha detaylı bilgi vereceğim. O yüzden ilerliyorum. İLAK MRA ile ilgili kilometre taşlarına baktığımızda 2002 yılında İLAK'a ortak üye olduğumuzu görüyoruz. 2006 yılında tam üyeliklerle birlikte deney, kalibrasyon ve tıbbi değerlendirme alanında, 2012 yılında muayene alanında, 2019 yılında yeterlilik testi sağlayıcıları ve 2020 yılında da referans malzeme üreticileri alanında İLAK MRA kapsamlarımızı genişlettiğimizi görüyoruz. Tabii İAF ve İLAK kapsam genişletmeleri için İLAK ve İAF tarafından akreditasyon kurumlarına aslında EA eş değerlendirmesinden farklı bir eş değerlendirme tarzı bir denetim gerçekleştirilmiyor. Bu kapsam genişletmeler EA eş değerlendirmeleriyle birlikte bölgesel birlik tarafında alınan kapsamlara göre yapılıyor. Bunu da bir dipnot olarak verebiliriz. <clears throat> İAF'a baktığımızda İAF'ın 87 tam üyesi, 24 ortak üyesi olduğunu görüyoruz. İAF MLA'nın ise 75 tarafı bulunuyor. İAF organizasyon şemasına baktığımızda biri İAF Başkan Yardımcısı statüsünde olmak üzere toplam 4 EA üyesi akreditasyon kurumunun İAF yapısında komitelerde veya icra komitesinde başkan yardımcısı veya üye olarak yer aldığını görüyoruz. Bunlar Avusturya'dan temsilcinin bulunduğu çok taraflı tanınma komitesi, İsveç'ten temsilcinin bulunduğu akreditasyon kurumu bilgi paylaşım grubu ve Birleşik Krallık'tan temsilcinin bulunduğu veri tabanı yönetim komitesi. İAF Başkan Yardımcısı görevini ise İtalya'dan bir temsilcinin yürüttüğünü görüyoruz. Bu yıl sonunda kendisi İAF Başkanlığı görevini devralacak ve önümüzdeki dönemde İAF Başkanı olacak. Yani EA'dan bir üye önümüzdeki dönem İAF Başkanı olacak.
Kilometre taşlarına bakacak olursak, TÜRKAK'ın 2007 yılında İAF'a tam üye olduğunu ve yönetim sistemi belgelendirme alanında MLA imzaladığını görüyoruz. Sonrasında 2008 yılında ürün belgelendirme alanında, 2016 yılında personel belgelendirme ve son olarak 2019 yılında doğrulayıcı kuruluşlar alanlarında bir kapsam genişletme olduğunu görüyoruz. Tabii bu kapsam genişletmeler, ikinci ve üçüncü seviyedeki kapsam genişletmeler, en son Gıda Güvenliği Sistem Belgelendirme Programı FSSC 22000'de 9 Haziran 2021 tarihinde kapsamımızı genişlettik. Bu dördüncü seviyede olan bir kapsam genişletme. İAF MLA kapsamları bu anlamda, yani alt kapsam bağlamında diğerlerinden biraz farklılık arz ediyor. Daha detaylı olarak incelemek isterseniz EA'nın 1.06 dokümanında seviyelerin anlamları hakkında bilgi alabilirsiniz. Ve son başlığımız İAF ve İLAK birleşmesi. Böyle logoları da birleştirince I love, I love gibi bir şey ortaya çıktı. Tabii ama bu yeni yapının adı ve logosu değil. Henüz bu karar verilmedi. İAF-İLAK birleşmesi kararı, İAF ve İLAK'ın 2025 stratejik planlarını destekleyen anket neticesinde 29 Ekim 2019 tarihinde Frankfurt, Almanya'da gerçekleştirilen 19. Joint General Assembly, yani Ortak Genel Kurul'da üyelerin oylamaları sonucunda alınıyor. Genel Kurul Ortak İcra Komitesi, Joint Executive Committee'nin tavsiyesi üzerine konuyla ilgili bir yönlendirme komitesinin kurulmasını onaylıyor ve çalışmalar başlıyor. 29 Ekim'deki karardan sonra 30 Ekim 2019 tarihinde bir steering komite, yani yönlendirme komitesi kuruluyor. Yeni yapıyla ilgili kuralların belirlenip kurulması için çalışmaların 2022 ortalarında tamamlanması ve 2023 sonunda da yeni sekreterya, sigorta, banka hesapları gibi yasal işlemlerin tamamlanması öngörülüyor. Burada neler görüşülüyor onlardan da bahsetmek istiyorum. Tabii yönlendirme komitesinin kurulmasından sonra 4 yıldan fazla bir süre öngörülmüş, sizlerin de gördüğü gibi. Şöyle bir yorum var, içerik son tarihlerden önemli. Çünkü oldukça önemli konular var ve bir konsensus sağlanması gerekiyor. Üyelik kuralları, MLA, MRA kuralları, oy hakları, üyelik aidatları, yeni birliğin adı, logosu, paydaşlar, yeni birliğin merkezi gibi birçok önemli konu üzerinde konuşuluyor.
Kuruluşun merkezinin İsviçre'de olması ve ile ilgili de bir öneri var. Fakat tabii merkez bu henüz belli değil. Merkez belirlenirken tarafsız bir bölgede iyi vergilendirme kurallarının, işte dernekler gibi bu tür kuruluşlar için iyi yönetilebilir kuralların olduğu bir yer araştırılıyor. Bunlar henüz görüşme aşamasında. Önümüzdeki günlerde Kasım ayında İLAK ve İAF genel kurullarında son gelişmeler yine üyelere aktarılacak. Bunları bizler de sizlere akreditasyon dergimizde ve sosyal medya aracılığıyla aktarıyor oluruz. Birleşmenin sonuçlarına bakacak olursak elbette pozitif sonuçları olacağı düşünerek böyle bir birleşmeye karar verildiğini söyleyebiliriz. Önümüzde 2 seneden fazla da bir zaman var. Görüşmeler sonucu somut çıktıları gördüğümüzde nasıl etkileri olacağını hep birlikte göreceğiz. Fakat prensip olarak şunu söyleyebiliriz ki İAF ve İLAK zaten ortak dokümanlar olsun, ortak komiteler olsun birçok konuda kesişim noktasına sahip. Joint yani ortak anlamındaki J harfiyle başlayan doküman ve komite isimlerinin kısaltmalarından da görürsünüz. Bunun aslında bir göstergesi. Bu tarafta akreditasyon kurumu olarak bizleri ve sizlerin tarafında akredite uygunluk değerlendirme kuruluşları olarak sizleri uygulama anlamında etkileyen birçok zorunlu İAF ve İLAK dokümanı bulunuyor. Ayrıca iki uluslararası çatı organizasyona üye olma maliyetleri de üyeleri etkiliyor. Yönetimde ve kurallarda birlik olmasının işleyişe ve akreditasyon kurumlarının üyelik maliyetlerini iyileştirmesi gibi üyelik şartlarını fayda sağlayıcı şimdiden öngörülebilir diyerek sunumu noktalamak istiyorum. Fakat sözlerime son vermeden önce bir teşekkür de etmek istiyorum. Ben sosyal medyadaki desteğiniz ve akreditasyon dergimize desteğiniz için siz Uygunluk Değerlendirme Kuruluşu temsilcilerimize öncelikle çok teşekkür ediyorum. Önerileriniz bizim için önemli. Önerilerinizi her zaman bekleriz ve desteklerinizin devamını diliyoruz. Hep birlikte güçlü olduğumuzu burada bir kez daha ifade etmek istiyorum. Son olarak sizlerin huzurunda yürüttüğümüz IPA-2 projesi çerçevesinde bu etkinliğin düzenlenmesinde büyük emeği olan Fabiana Hanım, Meri Hanım ve Atakan Bey nezdinde proje yüklenicisi firma Quality Institute ve ekibine, Kerem Bey, Beril Hanım, Korhan Bey nezdinde yüklenici firmanın iş ortağı WYG ve ekibine, Ela Hanım nezdinde Avrupa Birliği Türkiye Delegasyonu'na, Berna Hanım nezdinde Merkezi Finans ve İhale Birimi ekibine ve ayrıca Avrupa Birliği Başkanlığımıza bu projede bize sağladıkları yoğun destek için TÜRKAK ailesi adına çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı arz ediyorum.
Sayın Karavelioğlu'na vermiş olduğu bu kıymetli bilgilerden dolayı teşekkürlerimizi sunuyoruz ve